Ağzımı açmadım ben. Şeyde
Yo, sıcak.
Başakşehir'imiz soğuktur ama ailemiz için sıcak. Havalar soğuk.
Önce tabii yeni transferleri soralım. Takıma katıldılar. Bugün ilk kez idmana çıkacaklar. Öncelikle hem onların gelişini soralım. Takıma neler katarlar?
Evet, 5 tane çok değerli oyuncu kadromuza kattık. Emre, Salih, Serdar, en son Pizzi ve Trezeguet. Hepsi içerideki rekabeti arttıracak, kaliteyi yükseltecek, oyun gücümüzü arttıracağına inandığımız oyunculardı. Hepsinin takımımıza ciddi katkıları olacağını düşünüyorum. O yüzden onların bizde olmasından dolayı mutluyuz. İnşallah sezon sonunda hem oyunu daha keyifli hale getirecek hem de sonuçlarla beraber örtüşecek bir sezon finali yapmak istiyoruz. Çünkü bu gücümüz hem oyun gücümüz hem oyuncu gücümüzün olduğunu düşünüyorum. Özellikle son yapılan transferlerimizle.
Gol yollarındaki sıkıntı herhalde bu oyuncuların gelişiyle biraz da çözülecek midir diyelim.
Ya tabii ki kalite arttıkça mutlaka daha oyun çözülür hale geliyor. Rakipler artık 15-16 tane takım bize karşı daha savunma refleksli oynuyorlar. Oyuncu kalitesinin artmasıyla beraber daha çözülebilir hale gelebilir oyun ama tabii ki her gelen oyuncu yeni oyuncudur. Oyuna adapte olması, geldiği kulübe, şartlara, şehre, atmosfere, lige konsantre olması kolay değil ama biz aldığımız oyuncuların yüksek verim vereceklerine inanıyoruz. Bunlardan bahsetmişken yönetim kurulumuza, Sayın Başkanımıza gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. İstediğimiz oyuncular kolay Türkiye'ye getirebileceğimiz oyuncular değildi. Hem gerek ikili ilişkilerimiz gerek kulübümüzün bu anlamdaki samimi, cefakarca yaklaşımı, başkanımızın bu anlamdaki desteği çok önemliydi. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum.
Hocam teknik adam kariyerinizde ilk Fenerbahçe galibiyetinizi aldınız.
Evet.
Bu mücadele hakkındaki hissiyatlarınız nedir?
Tabii biz iyi hazırlandık. Karşımızda Türkiye'nin en güçlü camialarından bir tanesi, takımlarından bir tanesi vardı. Oyunun geneline baktığınızda hem organizasyon anlamında hem de pozisyon anlamında biz çok daha üstün bir maç oynadık. Çok daha önce koparabileceğimiz bir maçtı ama kazanmak tabii ki önemli. Sonuçta son iki maçımızı da kaybetmiştik. Öyle de bakıyoruz. Ben takımın, oyuncularımızın hepsini vermiş olduğu reaksiyon, maça konsantrasyonları, gösterdiğimiz çalışmaları, maça yansıtmaları bu anlamda bizi mutlu ettiler. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bir de Fenerbahçe taraftarı maç sonunda da size büyük destek verdiler. Onun hakkındaki düşünceleriniz.
Tabii ben Fenerbahçeliyim. Orada çok güzel zamanlarım geçti. Fenerbahçe taraftarı vefalıdır.
Ben onların bana karşı göstermiş olduğu sevgiye her zaman layık olmaya çalıştım. Mutlaka hatalarım da olmuştur ama onların beni sevdiğini bilmek benim için yeterli bir gururdur. Aileme, çocuklarıma saklayacağım en büyük gururdur. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Şu an için hedeflerimiz farklı olsa da onların her zaman benimle beraber olduklarını, beni gerçekten bağırlarına bastıklarına birçok kez şahit oldum. Onlara bir kez daha o günkü destekleri için teşekkür ederim.
Hocam şimdi Fenerbahçe maçı tabii farklı bir duygulardı ama sırada Gaziantep Spor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı var. Erol Bulut Hoca takımın başında beraber yol çıktığınız bir isimdi.
Evet, evet, evet.
Yine sizin farklı bir anlamı olabilecek karşılaşma.
Evet, yani tabii Erol Hoca'yla bence verimli bir çalışma dönemimiz oldu. Uzun sürmesini isterdim ben açıkçası. Ama o günün şartları gereği yollarımızı ayırmıştık. Erol Hoca kendini ispatlamış bir teknik adam bu ligde. Oynattığı oyun herkese biliniyor. Biz de ona göre hazırlanacağız. Zor bir maç olacak. İki takım da bence kazanmak için sahaya çıkacak. O yüzden iki takım adına da zor maç. Ama biz kendi sahamızda planlarımızı hazırladık. Rakibimizin özelliklerini arkadaşlara anlatmaya çalışıyoruz. Onlar da mutlaka bizi çalışıyorlardır. Güzel, keyifli, centilmence hak edenin kazandığı bir maç olsun inşallah.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam bu arada mont
Aynen.
yani.